Selam arkadaşlar. Hamster Kombat günlük şifresi için her dokunuş başına kazanç yazılan yere 3 defa tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra ekranımız kırmızıya dönüşüyor. İsminden de anlaşılacağı gibi Hamster Kombat kendi isminden şifreyi almış. Şifremizin ilk karakteri H harfidir. H harfi Morse alfabesine göre 4 noktadan oluşur. Sırasıyla 4 nokta yazıyoruz bu şekilde. İlki olmadı. İkincisini deniyoruz. Üst üste olması gerekiyor bu şekilde 4 nokta. Dördüncü noktamız geldi. H harfi. İkinci şifremiz ise A harfidir. A harfi de Morse alfabesine göre 1 nokta 1 tireden oluşur. 1 nokta 1 tire. Tire için uzun basıyoruz. İkinci harfimiz geldi. Üçüncü harfimiz M harfidir. 2 tire olacak. M harfi de geldi. Ve dördüncü karakterimiz S harfi 4 noktadan 3 noktadan oluşur. Beşinci karakterimiz T harfi tek bir tireden oluşur. Uzun basmamız gerekiyor. Uzun basılınca T harfi. Altıncı karakterimiz E harfi tek noktadan oluşur. Tek nokta. Ve son karakterimiz R harfidir. 1 nokta, 1 tire, 1 nokta olacak şekilde 1 nokta, uzun basıyoruz, 1 tire ve 1 nokta. Ve böylelikle şifremiz çözülmüş olur. Bol kazançlar diliyorum arkadaşlar. Hamster Kombat günlük şifresini haberdar olabilmeniz için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.